Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ın birinci bölümü, ikinci bölümü diye çekeceğim arkadaşlar. Video çekeceğim arkadaşlar. Bu bölüm 30. bölüme kadar gidecek arkadaşlar. 30. bölüme kadar ev yapacağız, villalar yapacağız falan filan. Öyle gideceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci bölümümüzden başlayalım hemen. Şimdi odun kıralım. Bu arada Minecraft'ın paralı versiyonu bu. Paralısını indirdim. Bu arada Yusuf İslam diye bir arkadaşımız var. O da bu videoyu izliyorsa yani izlesin. Teşekkür ederim izliyorsa. Yani 30. bölüme kadar video çekeceğim arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar 12 tane odun topladık. Şimdi bunlarla odun yapalım ilk önce. Al odunları. Tamam. Şimdi şunu yapıyoruz. 4, 8, 12, 16 tane şey yaptık arkadaşlar. Tamam, yaptık. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Kılıç. Odun. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Kürek. Şuraya koyalım. Tamam. Bir de buradan şeyimiz yetmiyor. Odunumuz yetmiyor arkadaşlar. Ha, yetiyormuş. Tamam. Başka ne yapalım? Ha, bir de kazma yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Kazmamızı da yaptığımıza göre artık oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi benim odun kırıp ev yapmam lazım arkadaşlar. Ev yapacağız. Zaten 27 tane şeyimiz var. Tahtamız var. Odunları kırıp Evet. Odunları kırıp şey yapacağız. Ev yapacağız. Arkadaşlar daha bir de elmas falan bulacağız. Elmas falan yani şey yapacağız. Evet. Tahtalarımızı yapmaya başladık. Şimdi 64 bir de 19'luk 64 19'luk tahtamız var. Şimdi arkadaşlar bunlarla bir yer bulup ev yapacağız. Tavşan nerede? Tavşan gel buraya. Tavşan gel buraya. Nereye gitti? Aa, geçiyor. Gel buraya. Aha, öldü. <laughs> Şimdi evimizi nereye yapalım? Şöyle hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. Aa, şuraya yapak mı? Ya da şöyle yapalım. Aa, şuraya yapak ya da. Ha, buraya yapak. Evet, şimdi ev yapalım ki. Canavarlar geliyor bu arada arkadaşlar. Ha, bizim bir de kapı yapmamız lazım. Doğru. Kapı da yapacağız bu arada. Evet, evimiz küçük olmuş. Şunu kıralım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bunları böyle kırdık. Evimizi yapmaya yavaş yavaş başlıyoruz. Bu arada evimizi yaptıktan sonra madene de inebilirsem ineceğim arkadaşlar. Bu arada videolarımı izleyip hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. 75 abonedeyiz arkadaşlar.
Yani Yusuf İslam diye arkadaşım var ya. Yani ona da abone olabilirsiniz. Yani o da gelişsin. Yani aboneleri, kanalı büyüsün. Beni izledikten sonra onun kanalını da izleyebilirsiniz. Tamam, çatı katını da yaptık. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar yerimizi de yapalım. Yani her yer tahta olsun yani. Altımız da şey olmasın yani. Arkadaşlar Yusuf İslam da şöyle videolar çekiyor. Minecraft, manzara keyfi falan videolar falan çekiyor. Yani izleyin onu da. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya bunu koyalım. Şuraya da sandık falan koyarız. Yani yatak arada olsun. Şöyle. Tamam. Bunları koyduk. Şimdi kapı yapalım bir tane. Kapıyı şöyle koyduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar şey yapmamız lazım. Böyle kum kazıp bir de cam yapalım arkadaşlar. Ama bizim bir de kömür bulup cam yapmamız lazım arkadaşlar. Tamam. Küreğimizle kazalım. Evet. Şurayı kazarsak oradan su akacak. O yüzden orayı kazmıyorum. Tamam. Aa, su akıyor ya. Orayı yanlışlıkla kırdım arkadaşlar. Kır şöyle. Heh. Kazmaya devam edelim.
Tamam, bu kadar yeterli. Geri şey biterse. Aha, hava karardı. Zombiler gelecek. Ha, bizim bir de uyuyamıyoruz, yatağımız yok. Yatak yapmadık ya. Uf. Gelecek galiba. Arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Ha, zombiler gelmiş. Sen kimsin de benim evime geliyorsun? Ha? Tamam. Arkadaşlar dışarı çıkıp canavarları öldürelim. Arkadaşlar. Ha bakın. Yusuf İslam arkadaşımızın kanalında 30 Kasım'da yeni bir video atacak. Şu iskeletlerden bir kurtulsaydık. Yeni bir video atacak. Şunlardan korkuyorum ya. Aa, Enderman, Enderman, Enderman. Onların gözlerine bakmayalım. Enderman nerede? Enderman. Arkadaşlar Enderman'in gözlerine bakarsanız. Allah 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 Allah. Geliyor geliyor geliyor. Allah, kaç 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 kaç. Lan her yer iskelet dolu. Tamam, ben şimdi onları öldürmenin bir yolunu biliyorum. Gelsinler. Kaçtım ki. Gel gel. Gel gel buraya gel. Gel. Sen kimi buraya şey yapıyorsun? Ha bak bak, bir de bana vuruyor. Sen zombi oldun da bana mı vuruyorsun? Gel gel. Hı. Bak bu patlayacak şimdi. Gel patla. Allah Allah. Allah. Bak görüyor musunuz? Hemen patladı. Allah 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 geliyor ya. Arkadaşlar biz bu zombilere ne yaptık da? Tüm Minecraft oynayanlara sesleniyorum. Ya biz bu creeper'lara ne yaptık da geliyorlar, patlıyorlar? Ha, patlamadı. Gel patla. Patla hadi. Oha, uçurdu. Oha lan kim attı onu? Kaç kaç kaç. Arkadaşlar böyle şeylerde zombiler peşinizdeyse denize atlayın. Denizde size zarar veremiyorlar.
Arkadaşlar denizde size hiç zarar vermiyorlar. Arkadaşlar şu Enderman'in gözüne bir baksana. He, baktım. Arkadaşlar sesten gelmiyor değil mi? He, gel bakayım gel. Sen kimsin? Gel buraya gel. He, sen kimsin böyle? He? Sen çocuk oldun. Sen büyüyünce zombi mi olacaksın? Ay seni gidi seni seni. Oha. Çüş. İyi vuruyormuş lan. Gel gel. Gel bakayım sen gel. Gel. He. Oha çık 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 çık. Gel gel. Sen kimsin gel. He, öldü. Oo. Arkadaşlar şimdi biz şunu bir gündüz yapalım. Yapamıyoruz. Arkadaşlar bunlar bizim peşimizi bırakmayacak galiba. Bak geliyor mesela. Ya ben sana ne yaptım da gelip beni yakalıyorsun lan? Ben sana ne yaptım da? Gel gel. Gel bakayım gel. Ben sana ne yaptım? Ha? Ben sana ne yaptım da bana şey yapıyorsun lan? Abi koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet. Bak geliyor yine ya. Gel gel. Ne oldu, patlayacak bak. Gel. Patlama patlama patlama. Ya bu ne biçim bir şey ya. Evi patlattı. Neyse arkadaşlar biz bu bölümde bir şey yapamayacağız. İkinci bölümde tekrardan görüşelim arkadaşlar. Şu Enderman'e bir bakmasak. Ha orada. Of bak. Enderman hemen yakınınıza gelirse hemen şöyle yere bakın, yani o size zarar vermez öyle. Ya bu da kapıda bir saattir. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Şş, sen gelsene. Gel lan. Gel hadi gel. Ha gel. Sen kimsin de? Bana. Oha.
Lan beni şeye düşürdü. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bye bye. Hadi görüşürüz. İkinci bölümde tekrardan görüşelim. Hadi bay bay.